Cengiz Han, hazır mıyız? Ne yaptık? Teyit ettik mi? Kritik bir kırmızı ekranlarınızda. Donk bir yıl daha Galatasaray'da. Hollandalı futbolcu sekiz yüz elli bin euroluk sözleşmeye bugün imza atacak. Evet dedi, yüzde elli indirim.
En doğru sözleşme buydu.
Kaynak.
Niçin?
Evet, kaynak. Savaş Çorlu.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz.
E, niçin en doğru sözleşme buydu? Çünkü e, Marcao'yla Luyindama Galatasaray savunmasının e, as ikilisi totalde bir milyon dokuz yüz bin euro kazanırken ikisinin kazandığı rakamı sadece Ryan Donk'a vermek büyük e, sıkıntıydı. En azından bunu gidermiş oldu Galatasaray yönetimi.
Bir denge geldi oraya diyorsun.
Efendim?
Denge geldi.
Hem denge geldi hem de Galatasaray'ın eli rahatladı abi. Belki Galatasaray stoper transferi yapmayacak. Emin Bayram'ı da e, göz önünde bulundurarak.
Doğru.
<laughs> Yani ben sana öyle söyleyeyim. Yani Galatasaray şu anda savunmayı kapattı Ryan Donk sözleşmesiyle. Artık bakmayacaksın geriye. Marka elinde, Luyindama elinde, Ryan Donk elinde. Orada Emin Bayram'ı oynatabiliyorsun. Daha e, kardeşimizin ismini hep unutuyorum. Altyapıda bir tane daha çok iyi bir stoper e, kardeşimiz var. E, ha bir şekilde hala Ahmet Çalık var.
Ahmet var, Çalık var. Yani şey var.
Dön e, diğer tarafa e, zaten Omar Elabdellaoui geldi. Saracchi zaten elinize.
Emin Bayram'ı saydın mı?
Emin Bayram'ı saydım.
Ha, özür dilerim.
Işık, Işık Kaan mıydı? Abi hep bir şeyle karıştırıyorum da şimdi neyle karıştırdığımı da söylemeyeceğim. Orada sıkıntı yaşıyorum yani.
Orada on beş gol atmış, hala orada kalıyor. Yani Işık Kaan.
Negredo'da değilim abi.
<laughs>
Negredo'da değilim. <laughs> Yani Galatasaray savunmayı kapattı.
Işık, Işık Kaan Aslan'dan mı bahsediyoruz?
Evet, Işık Kaan Aslan'dan bahsediyoruz. Yani Galatasaray savunmayı kapattı şu anda net olarak.
Çok kritik bir detaydı. Donk nasıl imza atacak? Olacak mı olmayacak mı?
Kalemle atacaktır muhtemelen yani.
Ama Galatasaray'ın Joker ismiydi.
Espri güme gitti abi.
Bir taraftan fark ettim espriyi, duymamazlıktan geldim.
<laughs>
E, onu söyleyeyim. <laughs> Ya gerçekten hani bir şu sistemi yapacağım. Bir burada buton olacak. O butona bastığım anda siz ne olduğunu anlamadan yukarı tavan açılacak abi. Koltuklar o pilotların uçakta kullandığı fırlatmalı koltuk. Mesela Gürcan abi yorum yapmadı, negatif bir yorum yaptı. Sus. Ya da Ilgaz Çınar e, nurlar içinde yatsın Erol Taş gibi güldü. Basacağım abi, üç saniye içinde fırlatma gerçekleşecek. Böyle bir şey düşünüyorum. Bakalım, üzerine çalışıyoruz.
Öyle şey düşünüyoruz bak gene tam köşe. Bu koltuklar elektrik verir.
Verir verir abi net.
O düğmeye basınca sen zıplayacak, sen zıplayacağını düşünürsün böyle.
Sonra kısa devre yaptı der benim koltuk yani.
Düşündüm de elektrik masrafı <laughs> olur diye arkadaşlar.
Titremeye başlarsın. <laughs>
Ondan vazgeçtik. Peki, çok önemli bir detaydı. Ee, değerli izleyiciler, Donk Galatasaray'da kaldı. Çünkü bu haberin de birkaç gündür peşindeydik. Ee, diğer yandan ee,
Bizim sosyal medya paylaştım abi. Hemen e, yeniden paylaşalım yani Aspor üzerinden.
evet, mutlaka Savaş Çorlu'nun istihbaratıydı, sağ olsun değerli dostumuz o da.
Abi Savaş bir saat önce bağlandı. Haberi yeni mi almış abi?
Yeni almış abi.
Abi nereye yeni almış abi? Herkes uyur bu insanlar bu saatte. Saat bir buçuk ya.
Abi transfer bir...
Vermiyor, mahsus yapıyor bak, mahsus. Ya da verdi, kırmızı vereyim falan diye bunlar tuttu kendini.
Abi belki netleştirdi yani haberi. Abi sen gazetecisin ya.
Ben gazeteciyim, ben bir buçukta kimseyi aramam kardeşim.
Abi belki ona bir buçukta cep telefonuna mesaj gelmiştir.
Ben saat saat on, onda on birde ararım.
Başkası <laughs> almıştır yani.
Bir buçukta mesaj atarım. <laughs> Abi
<laughs> Tamam işte Savaş'a mesaj gelmiş abi yani. <laughs>
uyanık mısın, müsait misin diye.
Galatasaray <laughs> mesaj üstünde.
Bir, vallahi aramam. Ben ondan sonra telefonumu da açmam yani.
Savaş Çorlu da Gürcan abi doğru söylüyor dedi. Tam Savaş Çorlu'yu e, savunmaya başlayacaktım. Ama bu gazetecilerin arasındaki usta çırak ilişkisi çok tehlikeli Ilgaz. Hiçbir zaman aralarına girmeyeceksin abi.
Evet.
Biri diğerine salladı mı susacaksın. Bak bu <laughs> kritiktir.
Hiç uzayacaksın abi orada.
Vermemiş değil mi? Saklamış haberi. <laughs>
Doğru söylüyor Gürcan abi dedi sadece. O kadar.
Hele bir deme, hele, hele bir demesin.
Galiba söylediğin her şeye bu tepkiyi veriyor abi.
O bence
İşte abi zaten bu yüzden doğru söylüyor diyor. <laughs>
Evet.
telefonlardan falandır.
Ama bazen öyle olmuyor mu? Mesela akşam yayına girmeden önce yazıyorsun. İşte başkanım, arkadaşım şu transfer oluyor mu ya da nedir, kontrat imzalanıyor mu? üç saat sonra döner. Bazen yayından sonra dönenler oluyor. E, işte şu şartlarda oldu. Demek ki o biraz geç olmuş gibi düşündüm ben de.
Savaş olayını mı söylüyorsun?
Evet.
Peki. Bu haber bir buçukta alınmaz. Ben sana söyleyeyim. Savaşta daha önce vardır bu haber.
Önceki bağlantıda sinyali vermiştim ama çalışıyordum diyor.
Ercan, <laughs>
<laughs> Savaşta peki. Evet, teşekkür ederiz. Önemli bir detaydı. Ryan Donk da Galatasaray'da kalıyor değerli izleyiciler. Galatasaray adına da kritik bir gelişmeydi.
Abi tut, elinde tutması da önemli. Bak, e, herkes o gitsin bu gelsin transferi yani kadrondaki iyi oyuncuları muhafaza etmen de önemli yani.
Tabii hele hele Donk gibi bir jokeri.
Yani Donk'u da muhafaza edeceksin.
Evet.
İşte şey, e, işte Sosa'yı da bir türlü ikna etmesi lazımdı mesela Trabzon'un. Eder etmez bilmiyorum. Aa, ama kadrondaki kaliteyi e, uygun şartlarda muhafaza etmen lazım. Şimdi Donk'u gönderdin. Git dedin. E yerine alacağın adam ne verecek? Bonservisi var mı? Türkiye'de ne olacak? İmza parası mı isteyecek bedavaya alsan bile? Yani en azından problemlerini çözmüş, uyumunu sağlamış, huyunu suyunu bildiğin adamı tutacaksın yani kadronda.
Evet.
Tabii. En doğrusu. Değil mi? Peki ben kimim? Bir.
Bir gelsin bak.
Birinci soru. Güzel bir soru e, gelecek. Bu arada şunu da hatırlatayım. Arkadaşlarımızın peşinde olduğu bir iki detay daha var. Doğruysa, netleşirse yayınımızın içinde o kırmızıyı da Aspor ekranlarında göreceksiniz. Bizi radyodan takip eden değerli dostlarımız için bir kez daha hatırlatayım. Ryan Donk Galatasaray'da bir yıl daha <coughs> sekiz yüz elli bin euroluk sözleşmeye imzayı bugün atacak. Futbolu Parma'da bıraktım. Parma'yla UEFA Kupası'nı kazandık. Antrenman biterdi, şut çalışırdım. Kalede Peter Cech olurdu. Mourinho iki farklı ülkede de hocam oldu. Figo bana çok asist yapardı. Ben kimim?
Abi asist yapardı dedi ya. Asist noktasında e, sıkıntı çıkar yaşadık şimdi.
Portekiz'de abi. Bak söyleyeyim sana.
Abi şimdi ben önce e, Parma efsanesi Sensini Reis'ten girecektim e, libero.
Hayır bak. Bak abi. Por, bak bir Portekiz'di. Çünkü Mourinho gitti yer biliyorsun. <laughs> Ekip muhakkak bir Portekizli götürür.
Aa dur dur.
İzleyicilerimizin ilk cevabıyla birlikte kopyayı vereceğim. Muazzam tanıdığınız bir isim.
Şey e, Arjantinli mi?
Figo asist yapıyor abicim ya.
Abi tamam Figo, Figo kulüpler bazında asist yapıyor olabilir abi.
Figo oynadı mı Parma'da? Hayır abi milli takımda yap.
Hayır abi Inter, Inter'de de oynamış olabilir. Ben şimdi hayır, hayır Gabriel Milito mu?
Veron değil. Değil.
Bir dakika dur.
Gabi Milito'yu mu söyledin?
Gabi Milito ha, ha değil tamam.
Değil. Milito'nun
Portekiz'de abi söylüyorum sana ya.
Hayır, hayır ben kulüp şey olarak
Portekizli mi?
Milito'ya nereden gittin onu anlamadım. Inter'de yollar kesişti.
Inter'de Inter'den gitti ve Parma'yı hatırlayamadığım için hatırlayamadığım için konuşuyorum yani.
Parma yok. Evet.
Fernando Couto da değil, o da stoper. Sensini değil. Şimdi ben şeyleri
Portekizli değil.
Yapma ya.
Değil abi.
<laughs>
Gerçekten çok inanmıştın ama değil.
Mourinho iki farklı ülkede hocası olmuş. Portekiz'de değil.
abi İtalya'da İtalya'da oldu e, o zaman.
Eto değil, Veron değil. Veron cevabı çok geldi. Veron değil. O Cenk Altıntaş bilmiş.
İspanya'da oldu. Evet.
Cambiasso değil.
Cambiasso da değil abi.
Taner Şişman bilmiş.
Asist yapardı diyor abi.
Samet bilmiş. Pauleta da değil.
Pauleta Bordo efsanesi zaten abi. Yani e,
Berk Demir, Selman Luma.
Figo bana çok asist yapar dediğinde Real'den.
Arjantinli.
Real'den.
ben doğru bir yerden gitmişim de <laughs> şey, oyuncuyu yakalayamadık demek ki yani.
Re- Real Madrid'den.
Gürcan abi çıplak gözle izledin oyuncuyu.
Ha şey e, Crespo.
Hernando Crespo.
Crespo ha tamam tamam.
Evet.
Hernan Crespo abi tamam.
Crespo, Parma, Chelsea.
Chelsea Chelsea Parma Chelsea eyvallah tamam.
Değil mi? Chelsea'de şöyle bir hücum hattı vardı Chelsea'nin. Hernan Crespo, Didier Drogba, Andriy Shevchenko.
Sonra bir de şey e,
Bu üçlü aynı anda kadrodaydı.
bir de bir de yani hem e, o zaman Inter'de mi hocası oldu bir de e, Mourinho?
Inter'de hocası oldu.
Inter'de tamam ha eyvallah tamam.
Inter'de hocası oldu. Inter'deki hücum hattı da çok acayipti. Orada da korkunç bir hücum hattı vardı. Eto'lu, Crespo'lu, Milito'lu. Chelsea'de de öyleydi yani.
Bak bir yaklaşık sonuç bulmuşuz. Eski T R T programı bir kelime işlem gibi.
Ha.
Gabi Milito diyerek. <laughs> Hani Inter'den yakalamışız yani. <laughs>
İkinci ben kimim gelsin.
Gidelim abi tamam.
Crespo gibi ben de futbolu Parma'da bıraktım. Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi'ni kazandım. Zola ve Flo ile sahada iyi anlaşırdık. Totti kadar uzun olmasa da Roma'da uzun yıllar forma giydim. İtalya milli takım formasını da başarıyla terlettim. Muazzam bir oyuncu. Daha ne soralım?
Abi Zola ve Flo. Hayda.
Gene Chelsea geldi abi.
Abi dur. Şimdi Torre Flo, Zola. Kim vardı abi o takımda İtalyan?
Biraz daha arkaya gidiyoruz. Ama o Chelsea için biliyorsunuz Londra'da bir İtalyan mahallesi deniyordu.
Vialli.
Değil.
Gianluca Vialli değil mi?
Değil.
Oo, enteresan. Onun da Chelsea'si vardır çünkü o yüzden
Real
Vialli de.
dedim.
Madrid'le Şampiyonlar Ligi'ni kazandım.
Aa, o, o doğru. O, o, o oradan patladık. <laughs> O, orayı ben doğrudan es geçtim. Real Madrid ile Şampiyonlar Ligi'ni kazandı.
Ya ya bu soruyu ilk bilene helal olsun. Bak ismini çok yüksek sesle söyleyeceğim izleyicilerimizden. Çünkü bu soru güzel bir soru. Cannavaro değil, Selman Luma. Tebrik ederim. Burak Kalaycı helal olsun. Helal olsun. İki izleyicimiz bilmiş bile. Ufuk Ünal yine bilenlerden.
Zola ve Flo.
Savunmaya doğru gelelim. Savunmaya doğru gelelim. Biraz Real Madrid'i de düşünelim ama tabii damga vuran performans dersek İtalya'dır, Roma'dır. Roma savunmasını düşünelim. Böyle De Rossi'li, Totti'li, Del Vecchio'lu kadrodan,
Abi sen düşün, ben vazgeçtim. Niye?
Emerson'lu hatta.
Niye böyle yabancı yabancı şeyler yapıyorsun? Niye bu de bu yabancı hayranlığı abi? Niye Türkiye'den sormuyorsunuz abi?
Yerli de sorduk, çok sorduk.
İyi peki tamam.
Gürcan abi bugün sana biraz öyle denk geldi. Ama muazzam bir oyuncu, onu söyleyeyim.
O da değil. Oyuncu Fransız değil değil mi Mustafa?
Değil.
Tamam.
İtalya milli takımı formasını da başarıyla terlettim.
Ha, İtalya milli takımı. Aa, en alt sat satırı unuttuk abi, dur.
Yani bilgisayara bir an dönüyorum, Malezya'da buluyorum Ilgaz Çınar'ı.
İtalya milli takımı. Yok yok. Ha, Jonathan Zebina. Şimdi ben bir de Capello'nun oyuncuları üzerinden dolaşıyorum da şimdi o yüzden Emerson geldiği için aklına.
O şey
Ee, o Emerson'la Zebina'yı taşırdı yanında Capello.
En çok kullanılan
Aa, Panucci.
Hristiyan